Maşa satarım, sipsi satarım, maşa satarım, sipsi satarım. Zilleri takar, göbek atarım. Zilleri takar, göbek atarım.
Ne haber Ethem ya? Yaşıyor musun sen hala?
Yaşarım tabii, ne sandın?
Niye ki ya? Senin yaşaman boşuna oksijen israfı abiciğim. Hayır diğer otlar gibi fotosentez yapsan problem yok da. Sen akciğer solunumu yapıp bütün oksijenimizi bitiriyorsun abiciğim, ayıp oluyor ama yani. Bu gidişle magazin programlarına çıkarsın yakında. Yok. Oksijeni bitirdi az sonra.
Çok komik. <laughs> Teres.
Pembe? Pembe bu ne hal ya? Kafayı mı yedin?
Ne var halimde? Allah'ıma bin şükür son derece güzel, alımlı çalımlı, bakımlı, doksan altmış doksan ölçüde bir karı.
Canına mı susadın Pembe? Sana erkek kılığında dolaşacaksın demedim mi? Ya balyoz Muzo gelip seni böyle görürse?
Aman korkma bir, bu mafya bozuntusu numaramızı yedi anam bir daha hayatta gelmez. Gerçekten.
Allah! Beter!
Ne var ya?
Beter! Beter! Beter!
Allah! Balyoz Muzo!
Bekleyin.
Yandık Pembe. Geç arkaya geç. Arkaya geç!
Saklayın beni.
Ne diyorsun yürü. Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin, Pembeyi gördün mü?
Hoş geldin abi. Hoş geldin abi.
Çek elini. Pembeyi gördün mü?
Vallahi ben pembeyi görsem de anlamam. Ben renk körüyüm abi. <laughs>
Vallahi görmedik abi. Ha, çek elini. Çoktan beri kayıp.
Buyur abi.
Çek elini.
Otur abi, Ethem abi.
Buyur, buyur abi, buyur abi.
Hoş geldiniz.
Pembeyi gördün mü?
Pembe mi? Pembe kim?
Hiç kıpraşma abla. Bu tarafa baktı şimdi.
Anam saklayın beni ne olur anam görmesin.
Yok yok görmedi, merak etme.
Aa, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun indir?
Sultan, Fatoş gelin buraya.
Yürü kız. Gelin gelin. Ne oldu kız?
Pembenin önünde oynayın. Muzo görmesin.
Evet evet. Tamam. Eyvah ya. Kız ana ne yapacağız şimdi?
Kızım erkek kıyafetlerim soyunma odasında kaldı. Oraya kadar varmam lazım.
Şişt, paniklemeyin, paniklemeyin. Hep beraber las havası oynayıp adamın üstüne gidiyoruz.
Hadi hadi, las havasına başla.
Sen de arkamıza saklan, hadi. Yandan.
Bunlar oynayarak nereye gidiyorlar?
Bir şey yok. Oynayarak meyhaneyi turluyorlar. He.
Allah Allah. İyi. Kafa sayısıyla ayak sesi tutmuyor. Nasıl oluyor bu? Kırk ayak mı bunlar?
Burada çok olur kırk ayak. Rutubet ya ondan.
Bu işte bir halt var.
Dur dur dur. Aman abiciğim yakışıklı haydi yapıştır siparileri be.
Çekil be.
Aa, olmaz
Çekil.
Abi yapıştır siparileri öne çekilelim ha.
bırakmayın. Ee,
Yapıştır.
aman.
Bana da yapıştır.
Al.
Oh.
Al sen de. Al.
Ah. Yapıştır.
Yetmez abicim desteğiyle.
Al.
Oo, dur dur bir daha yapıştır.
Al.
Aa.
Bana da abi, bana da. Bana da yapıştır.
Ver bana.
Al sana da. Yeter!
Yaşasın.
Ne yapacağız ya?
Pembe.
Vay, balyoz muzu, hayrola canım.
Hayriciğim. Az önce pembenin buraya girdiğini gördüm.
Ayıp ettin abicim. Pembe burada olsa ben onu anında burada halletmez miyim? Boşuna mı bana Terminatör ayrı demişler? He?
Hayal gördüm galiba. Kadına o kadar kinliyim ki nereye baksam onu görüyorum.
Sen gönlünü ferah tut abicim. Pembeyi öldürüp kanlı gömleğini getirip senin önüne atacağım. Boynumun borcudur.
Eyvallah Terminator Hayri.
Eyvallah koçum. Of be ya, ucuz yırttık ha vallahi. Neyse. Üf.